Allah Allah. Gördüm kayanın üzerinde.
Aldım onu. Yes baby.
Bizi almış bir de. Yok şu.
Ha burada.
Gördüm aynen. Ananın kim gördün mü? Yok ama bu değildi bana sıkan galiba.
Bit, bitti mi o?
Bitti.
He.
P doksan var. Ha kask. Dur ben kendi kaskımı çekeyim geri. Al yerde. P doksan alıyor musun?
Burada burada.
He bak. Ha dur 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 bırak bırak bırak. Bırak.
Dur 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 dur. Dur dur Underline.
Lan oğlum bitir.